Mikail Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, hoş bulduk.
Şimdi Mikail Bey, aslında buradaki ürünlerimizle alakalı sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce bir sizleri tanımış olalım.
Ben Mikail Kızılay. 14 yıldır bu işi yapıyoruz. Ürünlerimiz Antep, Maraş, Hatay, Urfa, Şebinkarahisar gibi yerlerden temin ediyoruz.
Harika, aslında uzun senelerdir sektörün içindesiniz ve sürekli bir bilgi birikimi var ve burada inanılmaz ürünler var ve yerinden geliyor ürünlerimiz. Şimdi ben birazcık ürün içeriklerini açmak istiyorum. Hangi çeşit ürünlerimiz vardır? Biraz bunları dinlemiş olalım sizlerden.
Örnek vereyim, en başta tarhana çeşidimiz. <clears throat> Toz tarhanadan başlar. Firik tarhana dedikleri, sıkma tarhana dedikleri A'dan Z'ye tarhana çeşidimiz vardır. Maraş biberleri A'dan Z'ye acılı, acısız. Hepsi garantili ürünlerimizdir. Kuruluklarımız vardır Antep tarafının özellikle. Şebinkarahisar'ın saray sarması, Maraş'ın cevizi, peyniri, tereyağı, aynı zamanda Hatay bölgesinin tereyağı, zeytini, peyniri. Bunlar mevcuttur. Ana şeylerimiz bunlar. Bunun haricinde çoğu ürünlerimizi kendimiz burada çekiyoruz. Sıcak tahin gibi, kimyon, karabiber, nane, kekik, zencefil, zerdeçal gibi. Onları da burada kendimiz sıcak sıcak hizmet veriyoruz.
Harika. Aslında bütün ürünlerimiz süt ve süt ürünleri, kurutma ürünleri, taze çekim ürünlerimiz var demiş olalım. Şimdi taze çekimler yapıyoruz bizler burada dedik. Açık bir şekilde satışını gerçekleştiriyoruz. Paketleme de bu noktada çok önemli. Çünkü baharatlar bayatladığı zaman çok da bir aslında ehemmiyeti kalmıyor. Bu noktada peki paketlemeleri yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Paketlemelerde eldiven kullanıyoruz. Bir, bütün ürünlerimiz kapalıdır. Yani bunları da bağlama sistemi değil, yapıştırma sistemiyle yapıyoruz. Kilitli ambalajlar kullanıyoruz.
Şimdi burada aslında yöresel ürünlerimiz var dedik. Aynı zamanda aktar ürünlerimiz de var. Bunlara da birazcık değinmiş olalım. Aktar alanında hangi ürünlerimiz var peki?
Aktar alanında onlarda da açık ürünler var. Yağ ürünleri var. Bakım ürünleri var. Kış çayları. Her çeşidi var yani elimizde. Aşağı yukarı 1000 çeşit kadar bir şey var aktarda.
Harika. Şimdi aslında bizler röportaja girmeden önce birazcık burayı izledik. Sonra röportajımıza başladık. Özellikle süt ve süt ürünleri sipariş üzerine getiriliyor ki bu noktada aslında tazeliği korumak için böyle bir şey yapıyoruz galiba. Sütlerimiz de tamamen organik değil mi?
Aynen öyle. Süt günlük gelir. Siparişe göre gelir. Diğer süt ürünleri de haftada 3 gün, 2 günde bir gelir.
Harika. Şimdi şunu da sormak istiyorum sizlere. Evet, ürünlerimiz çok güzel, yelpaze oldukça geniş. Sadece bu bölgedeki insanlar mı faydalanabiliyorlar yoksa istenildiği takdirde Türkiye'nin her bir noktasına gönderimini sağlayabiliyor muyuz?
Evet, Türkiye'nin her bir noktasına gönderim sağlıyoruz.
Mikail Bey, peki buradan son olarak kıymetli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Sizler de organik ve taze ürün almak istiyorsanız Yöresel Maraş Pazar'a bekliyoruz.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım. Efendim, sizler de taze organik ürünler almak istiyorsanız geleceğiniz ilk adres burası olmalı diyoruz. Şimdilik bizlerden bu kadar. Sürçülisan ettiysek affola, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın, hoşça kalın.